Evet, doğru vakti. Lan bro.
Hadi bakayım.
Evet.
Kimi kesmişler lan?
Başımız
Şu an kafeteryada gördüm. Çato'nun ölüşünü gördüm. Aşağıya doğru inen rengi tam göremedim. Medbay'in girişindeki kapıdaki kimdi? İki kişi var orada.
Medbay'deki biri bendim.
Medbay neresi oluyordu lan?
Sağlık.
Bu arada bence Vezir yanımdaydı. Ve beni öldürmedi. Ben kapalı alandaydım.
Pati'yi aşağıda gördüm en son. Onun yanından.
Bra %100 temiz. Bra görevi yaptı. Oradaki kapak açıldı. Bra %100 temiz abi. Bunu söyleyebilirim.
Ben bir söz hakkı alabilir miyim?
Abi.
Evet.
Sen temiz misin Pati, onu bilemedim ha.
Reaktör sabotajını çözmeye gittiğimde Vural Üzül yukarıdan geldi. İpek abla yukarıya gidip çözdü. Vural abi bana doğru indi ama ben çözdüm şeyi, sabotajı. Yukarıdan kafeterya yukarıda olduğu için ve Vural Üzül yukarıdan geldiği için ben sadece şüphelendiğimi söylemek istiyorum, bu kadar.
Kanka Vural bana da görev yapmıyormuş gibi geldi.
Bu benim tezim.
Vural Bey.
Konuşma hakkı doğdu otomatikman. Reaktörü Caner'cim sen değil ben yaptım. Elimi bastım.
yukarısı Boşken neden aşağı geliyorsun ki?
Bir dakika, hayır. Ben yukarıya bakmadım. Direkt olarak aşağıya yöneldim. Hatta ben pardon.
Bak, birisi bu konuşma tarzı net imposter abi.
benle birlikte girerken
<laughs>
De böyle konuşuyor imposter olduğunda.
Benim üzerime oynamayın lütfen.
Bir saniye bana hak doğdu bir saniye. Anlam da. Sen hayatta böyle konuşan bir adam değilsin oğlum.
Vural'ın bu konuşması rakipleri kulübeye
Nasıl değilim abi?
Abi net sen imposter konuşması sakin.
sıkıştırmış ses tonu bak. Ben burada bir pislik hissediyorum.
Bana bir müsaade eder misiniz lütfen? Lafımı bitireyim.
Abi ben bilemiyorum
Evet Vural abi.
Caner'in durduk yere benim üzerime yürümesi şu anda benim gözümde çok şüphe çekti.
ya.
Çünkü gerçekten reaktörü ben yaptım abi.
Sabotajı çözen başka biri var mıydı?
Yapıyor. Oğlum ben zaten buna tav oluyorum.
Ben
Bu konuşmada tav oluyorum.
Caner oradaydı. Caner oradaydı.
bakın ben sadece
Doğru söylüyor ama reaktörü ben yaptım.
bak herhangi bir suçlamada bulunmadım ben.
Neden?
Dedim ki olay bu.
Ha, okey.
Bir şey, bir dakika süre bitiyor.
Herifler yukarıda öldü.
Abi Caner suçlamada bulunmadı da bu Ego ile Barış.
Şu an boş tartışmayın. Vezir bana şunu söyle. Senin yanında kim vardı?
Evet. Nerede?
Evet,
Yukarıda gördün ya sen. Kim vardı senin yanında?
Ben Medbay'e girdim. Medbay'de kimse yoktu. Ben vardım sadece.
Ben Medbay'e falan gitmedim abi.
Okey abi.
Ben skip verdim.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Çato yine oynayamadı.
<laughs>
Abi size bir şey diyeyim mi? Demeyeyim.
Ya Vural. Gelme peşimden.
Nerede buldunuz?
Abi Fatih'i elektrik odasında kesmişler.
Selamünaleyküm.
Aga Fatih'i mi doğramışlar?
Ortadan kafeteryadan indim.
Ben bir söz almak istiyorum. Ha, önce sen konuş.
Ortadan kafeteryadan indim. Virus'u gördüm. Yani elektrik odasına giderken.
Evet, Bayruz aşağıdan da yukarı çıkıyordu reportlanırken.
Ben elektrik odasında direkt görev yaparken Fatih'i indirmişler abi, gördüm.
Şimdi kim kimleydi? Ben İpek'le sağ üst taraftaydım.
Görevdeydim. Görevimi yaptım. Çıkarken Vural giriyordu oraya.
Emin miyiz?
En son Vural,
Şöyle.
Ya ben
ben Vural'ı aşağıdan navigation oradan geçti. Sola doğru giderken gördüm. Aşağıdan devam etti. Elektriğe doğru gitti.
Evet, Vural'ın girdiğini gördüm.
Evet.
Ben çıktım, o girdi çünkü.
Evet, İpek'le karşılaştım.
Yapmamız var.
Şöyle söyleyeyim ben size. İpek'le karşılaştım zaten. Admin odasında görev yapmıştım. Alt tarafta Nur odadan çıkmıştı. Egoist Pet'i ben girdiğimde içeride sapasağlamdı. Yani herhangi bir şey yok. Üstten daha sonrasında Medbay'a gittim. Medbay'dayken bildirim geldi. Yani daha sonrasında kim girdi bilmiyorum.
Elektrikten çıkınca birini gördün mü abi? Elektrikten çıkınca birini gördün mü?
Nur en son oradan geçip gidiyordu. Fakat başka birini görmedim.
Bu arada Vural'la biz iki tane görev yaptık beraber.
Aşağıdan geldi. Ben seni gördüm.
ben admin odasında
Olaylar cereyan ederken.
Aşağı bölgeden gelenleri görenler.
upload yapıyordum. Bir de şunu söyleyeceğim. Kafeteryada ben geçerken kafam hala orada kaldı. Çato ben gözümün önünde düştü. İki kişi gidiyordu, göremedim dedim ya renklerini. Renk tonları pastel tonlardan kırmızı pembe arası bir şey değil. Yani ben şunu söyleyebilirim. Yani gördüğüm bu. Ama bu patiyle ilgili bildiğim hiçbir şey yok. Admin odasında upload yaptım. Kafeteryaya gidiyordum.
Yani benim tahminim ya Vural öldürdü ama benim odadan çıktığımı ve onun odaya girdiğini gördüğümü gördüğü için çok yapacağına ihtimal
Evet ben.
Yani
vermiyorum. Ya da Bra self report yapıyor.
Yo ben girdiğimde de içerideydi. Ben girdiğimde de içerideydi.
bu arada
Ben oradan çıkarken sağlamdı yani. Daha sonra, zaten ben yukarı Medbay'a gittim düşünün. Bayağı bir yol var ve sonrasında report geldi.
Ama
iki kişiden biri net
Yani
Vural bir de beni kesse kesebilirdi ama.
yalan söylüyor bakın.
Beni kesebilir.
Bunu not alın. İki kişiden biri kesinlikle yalan söylüyor şu an.
evet İpek'le de mesela etrafımızda kimse yoktu.
Evet, evet.
Ben görevlerimi yapıyorum abi. Buradan şüpheliyim ama söyleyeyim.
Abi Vural'ı takip edeceğim. Ölürsem Vural.
Bak şimdi ben öleceğim değil mi burada?
Mute mute hadi mute. İpek abla mikrofon açık.
Evet. Nerede buldunuz?
Hayda.
Şimdi <clears throat> efendim olay şöyle. Oksijen odasını biliyorsunuz.
Evet.
Oksijen odasından kafeteryaya çıkan yolda buldum. İpek abla şahidim. Ben, o sola doğru devam etti. Ben sağa doğru sabotajı çözmeye geliyordum ki Barış abi kanlar içerisinde yerde.
Benim zaten o tarafla alakam yoktu.
Caner bir şey soracağım. Kapılar kapandığında Barış ve senle mi biz bir yerde kapalı kaldık
Yok,
Yok.
sol üstte?
Hayır hayır.
benle kaldım.
Ben değildim abi.
Benle kaldım. Barış, sen, ben.
Bayruz'la mı kaldık?
Üçümüz kaldık aynen.
Ben de bir aşağıda kapınızı kapalı kaldı. Ben şey dedim, security odasındaydım. Yanımda da Vural vardı, Bra vardı. Sonra Eray geldi çıktı. Sonra ben aşağı indim, elektriğe indim. Sonra şey verdi zaten, report verdi.
Ben son görevimi upload yaptım.
Görevler ne durumda bu arada? Görev bitmek üzere.
Ben bitirdim.
Benim bir tane kaldı.
Admin
Benim şu anda
Ben de bitirdim.
odasına upload yaptım.
bitti. Ben kamera odasında takılmak istiyorum.
Benimki bitmek üzereydi. Vezir Bey sen niye beni aşağıda çember çizip kovalıyorsun peki? Sana tek bir sorum var.
İpek sen niye beni suçluyorsun? Bir, seni ben bu turda hiç çember çizmedim. Ben zaten kamera odasındaydım.
Storage'da peşimdeki sen miydin?
Hayır, storage'da peşinde değildim ben senin. Ben kamera odasındaydım. Eray da görmüştür beni Bra'yla.
Kamera odasında Vural eksi vardı.
Bir şey söylemek istiyorum.
Bra'yla biz gözlemliyorduk. Bra hatta Vural'ı kovalıyordu. Kapılar kapandı.
Hep peşimdeydi.
Sonra Bra hala Vural'ı
Gitti.
Bir saniye.
kovalıyordu. Bra ondan sonra yok oldu.
Bir söz.
O zaman Nur, İpek ve Caner yoktu ortalıkta. Biz hepimiz oradaydık.
Evet.
Abi ben Storage'da beni gördünüz.
Bir saniye.
Yani eğer Vezir Bey değilse yanımdaki.
Yo şöyle söyleyeyim. Ben admin odasındayken İpek koridorda geziyordu ve ben odada tektim. Gelip beni tekleyebilirdi. İpek'ten şu anda şüphelenmiyorum bu arada.
Caner bir şey söyleyeceksin herhalde. Bir söyle istiyorsan.
Ha.
Şimdi ya Nur abla veya Vural abi, ikisinden birinin yalan söylediği bir önceki elde aşikardı. Bunu atladık. Atlayarak hareket ediyoruz.
Vural'dan
İkisinden biri kesinlikle yalan söylüyor.
Bir şey söylemek istiyorum. Aslında
Şöyle.
Abi birini yollamamız lazım. Bu arada ben Nur'a verdim direkt.
Ben Vural'a verdim.
Ben de Nur'a verdim çünkü 6 saniyemiz kaldı. En kötü bir sonraki turda Vural'ı yollarız. Nur'u yollamamız lazım.
Aynen.
Yani ben Bra'dan ya da Vural'dan şüpheleniyordum o yüzden.
Al işte.
Bana hiç sormadınız bile neden?
Abi geçmiş olsun.
Direkt olarak saldırılması komik.
Aa yaşıyormuşum. O yüzden geçmiş olsun demiştim. Okey. Atılmamışım pardon.
<laughs> Yatır oğlum aşağı.
Beri söylüyorum ilk
Saniye. Kafamız karıştı.
Ki ölürsen Vural diyorum adam.
Ah be. Söyledim ama.
Ya Vural oğlum.
Yapmayan kimdi?
Beni peşimde niye geziyorsun Vural? Göreve gittim oraya, fake görev atacağım peşimdesin, Caner peşimizde.
Ben niye
Abi benim son görevimde de Nur'dan korktum.
Sadece diyorum ki Vural beni
Ben de seni izliyordum, görevlerimi
Ama senin olmadığına emin oldum canım az önce de işte geç oldum.
<laughs>